Okul açıldı hoppa hey, bütün hayvanlar geldi neşeyle. Kedi, köpek, tavşan, horoz, ders başlıyor hadi çabuk koş. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Kuşlar uçuyor havada, renkli çiçekler açıyor bahçede. Kaplan, baykuş, tilki, sincap, hepsi heyecanla bekler sırada. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Kutucu fil zıplar hop hop hop, renkli bir dünya böyle oluşur. Maymunlar dallarda zıp zıp zıp, ders dinlerken herkes şenlenir. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Kuşlar uçuyor havada, renkli çiçekler açıyor bahçede. Kaplan, baykuş, tilki, sincap, hepsi heyecanla bekler sırada. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Koca fil zıplar hop hop hop, renkli bir dünya böyle oluşur. Maymunlar dallarda zıp zıp zıp, ders dinlerken herkes şenlenir. Ders dinlerken herkes şenlenir. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır.
Okul açıldı hoppa hey, bütün hayvanlar geldi neşeyle. Kedi, köpek, tavşan, horoz, ders başlıyor hadi çabuk koş. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır.
Miyav miyav, hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Kuşlar uçuyor havada, renkli çiçekler açıyor bahçede. Kaplan, baykuş, tilki, sincap, hepsi heyecanla bekler sırada. Miyav miyav, hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Koca fil zıplar hop hop hop, renkli bir dünya böyle oluşur. Maymunlar dallarda zıp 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 zıp, ders dinlerken herkes şenlenir. Miyav miyav, hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav, hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır.
Okul açıldı hoppa hey, bütün hayvanlar geldi neşeyle. Kedi, köpek, tavşan, horoz, ders başlıyor hadi çabuk koş. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Kuşlar uçuyor havada, renkli çiçekler açıyor bahçede. Kaplan, baykuş, tilki, sincap, hepsi heyecanla bekler sırada. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Kutucu fil zıplar hop hop hop, renkli bir dünya böyle oluşur. Maymunlar dallarda zıp zıp zıp, ders dinlerken herkes şenlenir. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır.
Kuşlar uçuyor havada, renkli çiçekler açıyor bahçede. Kaplan, baykuş, tilki, sincap, hepsi heyecanla bekler sırada. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır. Koca fil zıplar hop hop hop, renkli bir dünya böyle oluşur. Maymunlar dallarda zıp zıp zıp, ders dinlerken herkes şenlenir. Ders dinlerken herkes şenlenir. Miyav miyav hav hav hav, öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav hav hav hav, bilgileri hepimizi sıfatır.
Okul açıldı hoppa hey. Bütün hayvanlar geldi neşeyle. Kedi, köpek, tavşan, horoz. Ders başlıyor, hadi çabuk koş. Miyav miyav, hav hav hav. Öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav. Bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav, hav hav hav. Öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav. Bilgileri hepimizi sıfatır. Kuşlar uçuyor havada, renkli çiçekler açıyor bahçede. Kaplan, baykuş, tilki, sincap, hepsi heyecanla bekler sırada. Miyav miyav, hav hav hav. Öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav. Bilgileri hepimizi sıfatır. Koca fil zıplar hop hop hop. Renkli bir dünya böyle oluşur. Maymunlar dallarda zıp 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 zıp. Ders dinlerken herkes şenlenir. Miyav miyav, hav hav hav. Öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav. Bilgileri hepimizi sıfatır. Miyav miyav, hav hav hav. Öğretmen baykuş ders anlatır. Miyav miyav, hav hav hav. Bilgileri hepimizi sıfatır.